Evet arkadaşlar, şimdi babaannemizin evine geldik. <laughs> Ziyarete Çaycuma'ya. Babaannem de sağ olsun bakayım bize tatlı çikolata bir şeyler koymadı. Hem sohbet ediyoruz hem muhabbet ediyoruz. Eşimle ikimiz geldik. Şöyle şurada güzel güzel sobamız da yanıyor.
<laughs> Kime diyor bir de? Babaanne.
<laughs> Babaanne iyisin değil mi?
Doğup büyüdüğüm yer bak burası.
He. Sen burada büyüdün değil mi?
Hı hı.
Ya. Bir güne gelmeye bak.
Vallahi.
Şimdi bayram ziyaretine geliyoruz artık. <laughs>
Değil mi babaanne?
Babaanne.
Şeker bulamadın mı? Şeker mi? <laughs> Onlara baktım ben.
Bak şeker var, tatlı var, hurma var, daha ne olsun. Sobamız da yanıyor.
Babaanneme gelenler boş gelmemiş.
Evet.
Maşallah çikolatalar duruyor.
<laughs> Artık gelip gittikçe yiyoruz. <laughs> Arkadaşlar işten geldik şimdi. Dün bir bayram gezmesi falan yaptık. Annem de. Anne kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Hamur yoğurdum.
Köy ekmek, kömeç.
Evet.
Anne babam nerede?
Yeni dünya dikiyor.
Yeni dünya.
<laughs> Fidan diker fidan.
Ben yoğurtlu pekmez yiyeceğim, yesim geldi.
He.
Karnım tok da.
Yemek yiyoruz şimdi.
Ben yemeyeceğim.
Ne?
Yemek yaptı mı?
Yemek var.
Ben yemeyeceğim.
Ne var?
Her şey var burada.
Orada çok yedim.
Bir bakalım.
Kaloriferi doldurdum güzelce.
Evet arkadaşlar, eşimle işten geldik şimdi değil mi canım?
Boğazlarım çok ağrıyor ya. Sabah ne oldu bilmiyorum.
Pekmezli yoğurt mu yapıyorsun şimdi?
Sen dondurma ye, soğuk.
<laughs> Dün akşam dondurmayı ben sana dedim o soğuk dedim.
Nadire dedim yine oldu baba dedi.
Ha, soğuk dondurma yesin.
Yine oldu.
Şöyle bekmezi yoğurda doğru. Üzerine gezdir böyle. He. Paşa.
Yiyecek mi?
Arkadaşlar şimdi yere indim. Paşa'ya şöyle güzel bir ziyafetli ekmek arası bir şey vereceğiz. Acıktı mı oğlum? Bak burada ne güzel kuşlar ötüyor. Eyvah. Ah paşa. Yüzü orası. Arkadaşlar. Kuş seslerini duyuyorsunuz değil mi? Her taraf yemyeşil. Beğendin mi oğlum? He? Beğendin mi? Ben sana biraz daha vereyim şimdidir. Arkadaşlar annemle babam şöyle avladı diye. Bu bunun içeriden tellen sıktırıyor değil mi?
Onun tane süpürdüm. Ortaya da onların arasında demir koymadım.
He.
Gel.
Çok güzel olmuş. Şöyle ahududu var arkadaşlar. Siyah böğürtlen gibi oluyor. Bakın.
Aman
Babam buraya güzel bir şey yapılmış. Zaten ihtiyaç da vardı. Çok güzel olmuş. İyi baba. Hı hı. Selamun aleyküm arkadaşlar. Size şöyle bol sarı çiçekleri arasından hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar. Selam vermek istedim. Videomuzu şöyle böyle mancar, kara mancaraları içinde, şöyle çiçek açmış mancarları içinde videoyu burada böyle başlatmak istedim.
Şimdi bayramımız bitti. Çok şükür inşallah Rabbim seneye erdirmeyi nasip etsin. Kurban Bayramı'na hepimize ailemizden mutlu bir şekilde erdirmeyi nasip etsin. Şöyle bir de etrafı göstereyim size. Gerçekten atmosfer olsun, ilkbaharı havası şöyle çok güzel mis gibi çiçekleri, kokuları içinde. Daha fazla uzatmayayım ben. Şöyle önce size etrafı güzel bir şekilde göstereyim. Ondan sonra da civcivlerimizin yanına gidelim. Bakalım büyümüşler mi, büyümemişler mi? Bayramda öyle çok fazla video çekemedik. Başlıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar şu manzaraya bir bakın ya. Şu burada kış günü yediğimiz mancarla şimdi bir güzel çiçek açtılar. Arılar full bunlardan bal alıyorlar. Evimizi hemen böyle arka tarafında, bahçesinde. Şurada yan tarafımızda seremiz var. Bunları tohumluk ayırdıktan sonra kendimize komple temizleyip pat patımızdan sürüp tekrardan buraya ekim yapacağız. Allah nasip ederse diyelim. Bütün ağaçlar, yaprak ağaçlar, her yer böyle yeşillenmeye başladı. Tabii daha duda ağaçları olsun, ondan sonra ceviz ağaçları falan olsun. Tam bir yeşillenmedi. Eğer onlar da yeşillendiğinde daha bir güzel ortam bizleri bekliyor olacak. Ben de size bol bol bu güzel cennet bahçesi köşesinden videolar atma elimden geldiği kadar çalışacağım. Damımız yönünde ayva ağacımız var. İncir ağacı ufak ufak patlak yapmaya başladı arkadaşlar. Bakın yapraklarını açmaya başladı. Çok küçük. Ihlamur ağacımız var. O da canlanmaya başladı. Hayat bulmaya başladı. Ama bu samanlığımız yönü olsun, damımız yönü gerçekten de, hatta şöyle söyleyeyim, çiçek açmaya bile başlamış ayva ağacımız arkadaşlar. Onu da söylemeden geçemeyeceğim size. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle yakın bir çekim yapalım. Görüyorsunuz değil mi? Tomurcukla şöyle ağaç dalları oraya doğru uzanmış. Şunu inan ki kesmeye kıyamıyorum. Ama biraz daha uzadığında budama yaparız. Kızçelerim, oğlançelerim burada. Arkadaşlar baya baya bunlar büyümüşler ya. Hatta <laughs> şöyle şu kapıyı açalım. Size şu yakışıkları da göstereyim. Şu horozlarımıza bak siz arkadaşlar. Bak horoz tipi almış. Sonra efendime söyleyeyim bakayım. Şunu horoz dedik. Şu yakışıklı da horoz. Bu en son aldığımız, hediye babında aldığımız. Bu da kendini belli etmiş. Ondan sonra şu horoz arkadaşlar. Kafasını bize doğru gösteren. Şu da horoz olabiliyor. Ferik. O da ferik. Yani tavuk olacak. Şu da tavuk. Maşallahları var ya. Çok güzel olmuşlar dostlar. Sizce nasıl olmuşlar? Şimdi ben bunları sularını değiştireceğim. Ondan sonra tabi babam bunları bakımını yapıyor ama bakın suları bayağı bir kirlenmiş. Sularını değiştireceğim. Ondan sonra önlerine yem koydum. Hatta önce yemi koydum. Ondan sonra ben bu güzellikleri suyunu değiştireceğim. Burada biliyorsunuz talaşımız var. Şurada hatta size göstereyim. Şeritten talaş aldık. Bir dahaki alacağımız civcivlerimizi altına bunlardan yayacağız. Ben dedim ki hem civcivlerimizi altına yayarız hem de ineklerimizi altına atarız. Gerçi işe yaramayan saman var. Şu an onlardan kullanıyoruz ama yani tavuklarımızda da bu güzelliklerimizde de son durum, vaziyet, şekil bu.
Bazıları böyle nefes alırken böyle tısı tısı ediyorlar kilodan, şişmanlıktan. Şu an hani böyle tavukçularda kızarmış tavuk dönüyor ya. Şu an bunları kessek aynı o tavuktan daha büyük olurlar arkadaşlar. Yani size öyle söyleyeyim, anlayabileceğiniz şekilde yani kilosundan bakın şuna bak, zonayın. Bak. Şu o şekilde almış zaten, bu geçmiş bile. O tavuklardan bile büyükler yani. Bunları yemlerini doldum. Şimdi güzel güzel yem yiyorlar. Hiç yemleri sıfır dibi görmüyor dostlar. Ama yine de ben bunlara koyuyorum. Şurada da şöyle güzel bir havalandırmamız var. Bakın. Hatta şöyle yandan çekeyim ama yine de yansıyor. Gittim sularını falan güzel içindeki daşı yıkaymadım böyle. Kaygan olmuş taş böyle koku yapmaya başlamış artık. Güzel tertemiz sularını da dolduruverdim. Bunlardan dişlerinden yumurta alacağız. Tavuk olacak adaylardan. Erkekleri de horozları da keseriz yeriz. Tavukları da kesip yeriz sonradan sonradan. <laughs> Böyle bu şekilde planlarımız var. İşi açıkçası bir 10-15 tane daha atabilsem buraya ya da bir 20 tane alıp koyabilsem benim için ne alırsam kâr arkadaşlar. Çünkü büyütüp ete geldiklerinde satarken bize geri dönüşleri de güzel oluyor. Değil mi çocuklar? Neyse siz yanınızda böyle fazla bir şey konuşmayın. Psikolojiniz bozulmasın. Bakın oldukları yere güp diye var ya da. Şimdi yavaş yavaş ineklerimizin yanına gidelim. Daha doğrusu ineklerimizin yanına gitmeden babam ahırı güzel tertemiz etmiş. Şöyle oradan biraz sohbet edelim. Şöyle babam güzel tertemiz temizlemiş. Ben şimdi önlerinde saman var. Hafiften saman verip yemlerini önlerine döktükten sonra güzel bir şekilde onları da içeri atalım. Hayvanlarımızın yemini verdik. Küçük civcivlerimize de baktık. Artık yavaş yavaş onları da yukarı çıkma zamanı geldi. Paşa'ya iki tane şundan verdik arkadaşlar. Bakayım bu ekmek arası. İçinde kaşar da var, balık da var. Farklı farklı şeyler var. İki tane de Tony'ye vereceğiz. Günlük ödül olarak ara ara bunlardan veriyoruz işte. Elimizden geldiği kadar diyelim. Şimdi yavaş yavaş inekleri yanına doğru. Herkesi çok sevdiği yukarıda hayvanları güydüğümüz mera var. Kendi tarlamız arkadaşlar. Etrafı telleriyle böllü güzel bir şekilde tarlamız var orada. Orayı da herkes çok beğeniyor. Keza ben de çok beğeniyorum. Gerçekten de insanın içini açıyor. Hele hele yaz günleri böyle yeşillik, otluk olduğu zaman bambaşka yani. Şöyle gidelim bakalım yavaş yavaş. Biraz yama çıkıyoruz tabii oraya ulaşmak için. Bakayım. Yani benim konuşmama hiç gerek yok. Kuşlar gerçekten <laughs> çok güzel dil çalıyorlar. Babam buraya mancar atıyormuş. Bakayım bu mancarları da böyle değerlendiriyoruz. Şimdi gelirken de tavukları yiyemediklerini inekler yiyecekler. Bizimkiler de buradalar. Fındıklar da güzel yeşillendi. Çocuklar, kızlar, yumurta var mı? Babam almıştı gerçi yumurtaları da. Şunları ayarlayamadık arkadaşlar ya. Bunları güzel bir şekilde şu odunları toparlamalı. Artık gece vardiyasında ya da izin günümde. Şimdi Benim burada bir yakışıklı varmış. Böyle kümes bekçisi yakışıklı bir oğlum varmış. Şu horoza bayılıyorum ya. Arkadaşlar bakıyor ama insandan çok korkuyor, çok kaçıyor. Anlamında çözemedim. Bunlar da bağ bağ geliyorlar. <laughs> Kavalar kıpkırmızı bak arkadaşlar. Yumurta yapan tavuğun kavası böyle bu şekilde kıpkırmızı olur. Oğlum. Hep dolanmış oraya. He? Nasıl beceriyorsun şunu? Sana şöyle güzel güzel açalım buradan. İnan seni çok beğenecek bir şey bu. Paşa beğenerek yiyor. Emin ol sen de çok beğenerek yiyeceksin. Şöyle bakalım. Çöpümüzü etrafa atmam değil mi? Tony. Ödül olarak sana bunu verelim. Arkadaşlar yani gerçekten çok kaliteli. <laughs> Mama demeyelim, insanların yediği şeyler. Bakın. Bunlar da böyle severek tüketiyorlar. Şunları koyalım şuraya. Ama sen buraya niye dolandın ya? Dur şunu hemen şöyle zinciri alalım böyle. Ama salmadım seni. Böyle salarsam olmaz. Dur. Dur oğlum. Tonton amca. Salmadım seni. Tony'nin suyu da bitmiş arkadaşlar. Bu koca adama su da dolduracağız. Dur şu çöpleri alalım şuradan. Hep çöpleri burada da bırakıyoruz vallahi. Parçalarsın ondan sonra. Böyle burada bir ilyanımız var. Şurada da akan suyumuz var. Boşaldıkça dolduruyoruz böyle. Hem o ilyanı dolduruyorum hem bir yandan da köpeğin suyunu dolduruyorum. Bakayım. İki tarafa da su gidiyor. Yani bir taşta iki kuş. Gerçi bu dolmak üzere de o tarafa çeviriyorum şimdi. Bunu da size göstermek istedim. Bir de inekler buradan su içmeyi çok seviyorlar. Gerçi yukarıda da kendi yerleri var da. Neyse şu kirazları da göstereyim size. Şeyleri, vişneleri. Vişne ağaçlarındaki arkadaşlar. Şuna bir bakın ya. Mis gibi. Her taraf böyle gelin gibi açtı. Görüyorsunuz değil mi? Suyumuz da bu arada doldu. Ben bunu kapatayım. Hemen zaten şöyle 3-5 adım attığımızda şöyle şuradan kapatıvereyim. Şöyle şeyimize bakayım. <laughs> Tertemiz suyundan içiyor Tony. Susamış. Sevaba girdik. Tavuklar da Tony'den kalan kırıntıları yiyorlar arkadaşlar. Yani köy yeri böyle, hiçbir şey ziyan olmuyor. Tony bir de maşallahı var. Yine söylüyorum. Her defasında da söylemek istiyorum. Tony'yi buraya aldığımızdan beri ne bir tane bir tavuğumuza bir şey musallat oldu. İsmini kullanmak istemiyorum şimdi. Değil mi oğlum? Oğlum bir maşallah var. Bunu burada böyle ho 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 diye havlaması. Bak bahçe birbirlerine güzel ötüyorlar değil mi dostlar? Yani bütün her şeyi kaçırıyor. Değil mi oğlum? Aferin sana. Oluyor artık ha. Bir kulüp oluyor da biraz civciv çıkartalım. Makinemiz bozuldu bak. Artık makinemiz yok. Mecbur kulüp bir şey olacağız. Siz civcivi oradan çıkartacağız. Kümesimizin yeri de burada çok iyi. Tam doğayla iç içe. Hemen şöyle kameramızı çevirdiğimizde yavaş yavaş işte o çok sevilen mera burası arkadaşlar. Benim olsun. Hatta size şöyle geçen yavaş yavaş çevirem de başı döndü mü pat patımızı buraya koyduk arkadaşlar. Bezelyelerimiz çiçekte. Bakın çalladık onları. Burada da küçük bir bahçemiz var. Küçük demem. Herkesin hayalindeki bir bahçe yani. O kadar da küçük değil. Çoğu yeri zaten tavuklara, hayvanlarımıza ayırdık. Böyle bu şekilde. Selamun aleyküm. Zeytin kızım. Nasılsın? Şu merayı şöyle etraflıca bir gezelim değil mi arkadaşlar ya? Ne oldu gez? He? Angus tipli. Şimdi bu kızçelerimiz burada doymuşlar. Zeytin kızım olsun. Fındık kızım doymuş. Şimdi evde kesif yem yemeni peşindeler bunlar. Değil mi? Kuru yemi acayip seviyorlar yani. Ne kadar ne olursa olsun. Yem yemeyi seviyorlar. Bak arkadaşlar burada buzdolabımızın içinde suyu da var. Fındık. Senin dişi mi şişti? <laughs> Arkadaşlar bakın. Orası şiş değil ama. Şiş mi ga? Yok. Şiş mi? Hayır şiş değil. Geviş götürürken öyle görünüyor. Ben de yanağı şişmiş zannettim ya. Kurbanlığımız. Zeytini daha günü var. Bize daha ne zaman yavrucak buzağı verecek sabırsızlıkla bekliyoruz. Vallahi durum vaziyet her şey böyle arkadaşlar. Buranın manzarası da böyle. Bakın karşıda da birisi var. Bahçede bir şeyler yapıyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Küçücük şöyle beyaz. Kendisi birazcık görünüyor. Şöyle şu tarlamızı doğru şöyle gezelim. Bu kızlar doymuşlar. Zaten buranın otu fazlasıyla yetiyor onlara. Burası bir 3 dönüm var. Kargalara görüyor musunuz arkadaşlar? Kargalar var ya bu kargalar.
Burada en çok sevdiğim yer hayvanlarımız orada. Şu köşeyi çok seviyorum arkadaşlar. Şuraya bir kamalya bir şey koyabilsem güzel olur aslında da. Buranın için farklı farklı düşüncelerimiz var. Bir şeyler yapıp hep diyoruz ama bir türlü nasip olmadı daha. Diyecekler ya Nadir hep şunu yapacağım, bunu yapacağım, gaz yapacağım, hayvan yapacağım, tavuk yapacağım diyorsun diyorsun. Ama hiç <laughs> ortada ne fol var ne yumurta var. Aslında durum öyle değil. Koyunculuk yapıyorduk arkadaşlar. Yine koyun almayı planlıyoruz. Babam çok istiyor. İki tane ineğimiz oldu. Biri kurbanlık. Bir tanesi de gebe inek. Aslında bir şeyler yapabiliyoruz. Fark eden tabii bu arada fark edebiliyor. Ha, tavukçuluk dedik. Gittik 10 tane 11 tane civciv aldık. Ufak ufak yapmaya çalışıyoruz. Çünkü her şey maliyet. Hem de çok maliyet. Sadece almaktan bitmiyor arkadaşlar. Almışız. Bakamadıktan sonra, hayvanları telef ettikten sonra hiç gerek yok. Biz yavaş yavaş sindire sindire o şekilde ilerliyoruz. Bakın şurada da bir tane tütü var. Şimdi bunu üfleyeceğiz. Gelin mi damat mı? Videoyu burada durduruyorum. Kanala abone olmayı, beğeni paylaşma yapmayı unutmayın. Bir de bu damat mı çıkacak gelin mi? Üfledim. Arkadaşlar bakın damat çıktı. Oturdum, keyif ettim şimdi burada. Şimdi bu keyfi artından hava da soğuk. Yavaş yavaş da üşümeye başladım. Eşimle beraber çıkacaktık buraya da biraz hayvanları otlatırız. Biraz da çekirdek bir şeyler alırız. Burada yeriz. Şöyle şu kuş sesli arasında. Bu fırsat, bu manzara her zaman denk gelmez. Hava da serin. Ne sıcak var adamı bunaltacak, ne de çok üşütecek soğuk var. Öyle diyeyim yani size dostlarım. Burada keyif edecektik ama o biraz bugün iş yerinde yorulmuş. Sen dedi git dedi, çık dedi. <laughs> Ben dedi biraz dedi istirahat edeceğim dedi. Tabii ben de anlayışla karşıladım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kızım. Bakayım maşallah bir hayvan böyle geviş getirdikten sonra hiçbir şekilde korkmayız ha. Telaş etmenize gerek yok. Zeytinim de güzel bir şekilde geviş getiriyor. Saman varmış zaten önlerinde. Saman ayrıyetten koymadım hayvanları midesini şişirmek için. Ama zeytine biraz az yem verdim. Ama fındığa da bol bol. Çok büyük bir şey yani nasıl desem büyük diyorum. Hani büyük pasta şeklinde güzel bir şekilde. Yem verdim kızım, seni yem bekliyor, tamam mı zeytinim? Benim masum kızım, gel bakalım gel. Kafayı kaşıyıveren biraz gel. Heh. Ama boyundaki boncuk da çok güzel olmadı mı? Boğama etmiş onu da. Şimdi kapıyı açalım. Yavaş yavaş götürelim. Son kez şurayı size bir kez daha göstereyim. Arkadaşlar yerimiz böyle. Mera çok güzel. Tam bir piknik alanı gibi aynı. Bunları yavaş yavaş eritelim değil mi? Kızlar kapıyı açan mı? Bir sıçan iki sıçan yapalım mı? Zeytinim hava soğudu değil mi kızım? He? Üşüdü mü? Hayvan üşümez arkadaşlar. Kolay kolay ceyranda kalmadıktan sonra hayvan üşümez. Ya bunu buzağısını da sizler kadar ben de çok merak ediyorum ama işte Ne zaman olacağını da tam bilmiyoruz. Çünkü biz tohumlatmadık. O yüzden muamma. Hadi bakalım. Şurada mancar var. Biraz mancarları yirsiniz. Haydi. Haydi. Fındığım. Findum. Hele gelesin fındık. Zeytine bak maşallah. Neredeyse o kapı zeytine küçük gelecek. Hadi. Ver. Zaten zeytin de onun farkında herhalde. Kapıyı kırası akşam akşam başıma iş çıkarırsın. Ondan sonra patates ektiğimiz yer. <laughs> Zaten bir şey canım almıyor bu aralar. Başımıza da iş almayalım. Zeytinum. Kapıyı arkadaşlar, kapıyı nasıl kapattım bakayım. Yani hiçbir yerinde şöyle otomatik bir şekilde arkasına şöyle çürük diremeç. Kapı zaten Allah'lık. <laughs> Handella ya yıkılmaya yön tutmuş diye. Onaracağız hepsini yavaş yavaş. Şimdi bakalım benim dediğim olacak mı? Bundan mancarları yiyecekler mi? Bakın ev yanında saksının içinde yeni dünya vardı. Babam sağ olsun arkadaşlar. Eline koluna sağlık. Allah razı olsun. Buraya bunu güzel dikmiş. Altına kembere de atmış. İnşallah tutar burada. Saksının içindeki toprağıyla beraber dikmiş. Annem çekirdeği onun içine sokuyormuş. Bakın o da kocaman güzel bir şekilde fidan haline gelmiş. Burada da güzel. Bence burada yerini sevecek. Buradan çok güzel yeni dünya. Evet yeni dünyaları buradan çarşıdan pazardan almamıza gerek kalmayacak diye düşünüyorum. İnşallah. Kızlar kümese de girmediyiz. Fındığı renginde çok tavuğumuz var. 5-6 tane. Ama ben yine diğer tavukları da alıp bunlara sarmaya bakacağız. Tony kendine mi dolandı hep? Akıllı Tony. Akıl küpü Tony. Bakayım burada güzel bir şekilde tüketiyorlar bunlar mancarlarımızı. Fındık pek yapraklarını yemiyor ama. Bakayım bu tavuğumuz da maşallah yumurtaya geldi. Kafa kıpkırmızı arkadaşlar, görüyorsunuz. Yumurta yapan tavuğun kafası aynen şöyle. Bakın kıpkırmızı oldu, görüyor musunuz? Maşallahları var. Siz de bir maşallahı alırız. Eve yumurtası yetiyor arkadaşlar. Pazardan almamıza gerek kalmayan. Geçen hatta yumurtayı kestiler bundan. Bir ara hava böyle acayip soğudu. O zaman gittik. Mecbur marketten yumurta almak zorunda kaldık. Haydi. Hadi dama gidiyor bakalım. Siz pek yemeği, siz iyice doymuşsunuz. Çünkü orada çok güzel ot var ya. Hadi kızım. Haydi. Haydi 1 2 1 2. Zeytin gitmezse fındık asla gitmez. Çünkü zeytinden korkuyor. He, bakayım. Ceviz ağaçlarını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın şöyle. Şunlardan püsküllerinden var. Fındık da çok. Fındık ağacı da çok böyle güzel püskül veriyor. Şöyle de şu yaprakla kocaman yaprak olacaklar. Büyük yani. Bu arada fındık aradan sıyrıldı. Haydi kızım, hadi yem var evde, boş ver. Bunları yan sabah yersiniz. Babam bekler bunları yan sabah. Hadi. Hadi. Valla baba. Üçkağıtçı. Heh. Oynamasaydı iyi olmazdı. Haydi. Heh.
Hayır. Yani bizim için hayvancılık böyle az sayıda çok kolay, yapması da çok kolay. Akşam hayvanın yeri belli. Dama yeme samanı veriyorsunuz. Yiyeceği yem saman belli. Bakın kış günü bu da yıkılmış. Babamın naylonunu almış. Daha buralarda toparlanacak çok şey var arkadaşlar ya. İnanın yani bir ay hiç durmadan çalışsak bizim işimiz anca biter diye düşünüyorum. Ama ilk önce şu eski evimizi buradan yıkmamız lazım. Çünkü şu kiremitler falan tehlike. Ben damın kapısını kapattım. Niye kapattı diye soracak olursanız çünkü zeytin geliyor. Ben belki geride kalırım dedim. Hemen fındığı yemini yiyiver ya. Şöyle. Şuraya da güzel bir şöyle çekim yapalım. Evimizi etrafı. Şu eski evde bizim arkadaşlar. Gerçekten. Vallahi ben bile bakmaya doyamıyorum. Hayran kalıyorum. Şehirde oturup da bizi izleyenleri düşünemiyorum. Hele bir de köyde büyüdüyse, sonradan şehire göç ettiyse hayat şartlarından dolayı ya da memur olduğu için şehirde yaşamak zorunda kaldıysa abilerimizi, ablalarımızı, kardeşlerimizi ben gerçekten anlayabiliyorum. Yani bizim bile bakmaya doyamadığımız şu cennet ülke, yani cennet köylerimiz bir nimet ya. Yani inşallah anlatabilmişimdir. Eğer yanlış telaffuz ettiysem kusura bakmayın, affola arkadaşlar. Ben şimdi damın kapısını açalım. Bu zeytin. Zeytin hiç uslu durmuyor zeytin. Heh. Haydi zeytin. Zeytin. Heh, heh, heh. Hadi. Bakayım fındığa. Bana tam 5 tur attıran bu damı etrafında, samanlı etrafında fındık nasıl hemen pırt da kendine yerine giriverdi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani hayvanları önce her şeyden önce alışması lazım. Alışması şart. Her şey zamanla. Evet, sevgili dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım her birinizin beğenerek izlediği bir video olmuştur. Köy hayatında yaşadığım, bu akşam inekleri almaya gittim. İşten geldik. Videonun başında da zaten Özlem'in babaannesini ziyaretine gittik. Bayram ziyareti. Video zaten orada başlıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlerden de tek ricamız, bizlere destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmanız, beğeni yapmanız ve kafanızdan geçen yorumları bizlerle paylaşmanız. Hepinizden Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.